Çıkarın telefonlarınızı gösterin.
He, iyi. Benimki eski, tek kameralı.
Benimki tuşlu.
Benim çevirmeli.
Benimki pilli.
Benimki tüylü.
Ne bu?
Güvercin. Haberleşmek için birebir. Her yerden çekiyor.
Güzel. Gayet güzel. Sizin hem akıllı telefonunuz var hem de burs mu istiyorsunuz?
Benim telefonum akıllı ama çalışmıyor.
Lütfen çıkın, elendiniz.
Ya vallahi ben bunu birinin ağzına sokarım diye aldım.
Hadi git, git. Terbiyesiz.
Ahlaksız.
Ahlaksız.
Terbiyesiz. Bir de hepimizi çek evde eğlen fakirleri videoya aldım diye.
Az fakir seni.
Sende kızıl ötesi var mı?
Yok ya, bunda kızıl ötesi yok ya.
Numaranı versen kaydedeyim.
Yaz. Cik cik. Şak şak. Altılı yedili çipet pet.